Uluslararası kurumların barış, güvenlik ve refah üretme konusundaki yetersizlikleri artık sistemsel bir soruna dönüşmüştür.
AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Türkiye ile Azerbaycan ilişkilerini müttefiklik düzeyine çıkaran Şuşa Beyannamesi'nin imzalanmasının 4. yılı dolayısıyla Şuşa'da düzenlenen uluslararası konferansın açılışında konuştu. İşgalci İsrail'in Başbakanı Netanyahu hükümetini eleştiren Ala, stratejik istikrarsızlık çabalarının küresel bir tehdit haline geldiğini vurguladı.
Netanyahu hükümetinin sürdürdüğü stratejik istikrarsızlık politikası küresel düzeyde bir tehdit haline gelmiştir. Uluslararası hukukun açıkça ihlal edildiği İran'a karşı yapılan bu saldırı tüm bölge genelinde kalıcı barış umutlarını yok etmektedir.
Ala, uluslararası toplumu İsrail'e karşı harekete geçmeye davet etti.
Türkiye krizin karşısında itidal, diyalog ve diplomasi çağrısını yinelemekte. Türkiye olarak bu saldırıları kınıyor, lanetliyor, uluslararası toplumu ilkeli bir tutum takınmaya ve acilen harekete geçmeye davet ediyoruz.